Ay'da kalıcı altyapı kurmaya hazır mıyız, yoksa yolu tahmin mi ediyoruz? Ay'da kalıcı altyapı kurmak, insanlığın uzaydaki en iddialı hedeflerinden biri. Ancak bu hedefe giden yol, beklenenden çok daha kırılgan olabilir. Çünkü ay yüzeyine inen her uzay aracı sadece bir iniş yapmaz. Aynı zamanda toprağı, taşları ve tozu silah gibi etrafa savurur. Peki bu koşullarda sürdürülebilir bir ay üssü gerçekten mümkün mü? Mühendisler çözümü ay regolitinde arıyor. Ayın kendi toprağından fırlatma rampaları üretmek istiyorlar. Ancak bu malzeme basınca dayanırken gerilmeye karşı kırılgan davranıyor. Üstelik aydaki aşırı sıcaklık farkları bu yapıları her döngüde biraz daha zorluyor. Daha kalın rampalar bile bazen daha hızlı çatlıyor. Neden? Bu yüzden bilim insanları acele etmiyor. Önce test ediyorlar, ölçüyorlar ve öğreniyorlar. Robotlar Ay'da inşa etmeye hazırlanırken insanlık şu soruyla yüzleşiyor. Ay'da gerçekten inşa etmeyi öğrendik mi yoksa hala tahmin mi ediyoruz? Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.